Burak Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün Binance Blockchain Week'in ilk günü. Etkinlik hakkındaki görüşlerinizi ve buradaki komüniteyi hakkında ne düşündüğünüzü sorabilir miyim acaba?
Öncelikle etkinlik gerçekten tabiri caizse çok verimli bir etkinlik.
<laughs> Evet.
Hem davet edilen markalar, davet edilen insanlar, buraya bilet almış insanlar. Genel olarak gerçekten keyifli bir etkinlik. Mekan tercihi olsun, girişteki ilgi alakaları olsun.
Her alandan insan var bir de.
Aynen öyle. Gerçekten güzel de bir, kalabalık da bir insan var. Ve bu grupta tabiri caizse kime el atsam bir şey çıkıyor.
<laughs> Bir şey çıkıyor. <laughs>
Harika bir durum.
Peki ikinci soru olarak Nerfit'ten bahsedelim biraz. Nerfit'i bize anlatır mısınız? Ne tip ürünler sunuyorsunuz markete?
Tabii.
Ne çözümler üretiyorsunuz?
Tabii.
Vizyonunuz nelerdir?
Nerfit bir süper uygulama ve bu süper uygulama bir spin-off şirket. Biz 3 ay önce release olduk. Şu anda 400 bin kullanıcı datamız var. Aynı zamanda Binance'la partnerliğimiz var.
Çok iyi.
Binance Global'la partnerliğimiz var. Biz uygulamamız içerisinde Web2 ve Web3 oyunlarının e-spor turnuvalarını yapıyoruz. Eğitimler yapıyoruz. Eğitimlerimizi Birleşmiş Milletler'le yapıyoruz. Ve sektöre istihdam kazandıracak eğitimler yapıp Birleşmiş Milletler'in her sene bizim dünyaya olan etkimizin raporunu alıyoruz. Onlar yayınlıyor.
Hı.
Bunun haricinde etkinlikler yapıyoruz yine. Dünyanın en büyük etkinliklerini yapıyoruz. Aslında Guinness Rekorlar kitabında olan etkinlikler,
Kısa sürede bayağı bir şey geliştirmişsiniz.
NBA finallerinden daha çok izlenen etkinlikler yapıyoruz aslında.
<laughs>
Şu anda her şey keyifli gidiyor. Başarılı bir Türk projesi olmak istiyoruz. İnsanların gurur duyacağı bir proje olmak istiyoruz.
Biz de çok mutlu oluruz tabii bunu görmekten.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Son soru olarak 2024 ile ilgili beklentilerinizi soracağım. Hem genel kripto market açısından ne bekliyorsunuz hem de Nerfit'in 2024'teki gelişmeleri ne olacak? Neye bekleyebiliriz?
2024'te öncelikle Nerf'ün misafiri olacaksınız etkinliklerde.
<laughs> Tabii inşallah, niye olmasın?
Sizleri ağırlamak isteyeceğiz. Farklı markaları ağırlamak isteyeceğiz. Birazcık daha sahaya ineceğiz. Daha çok topluluğa konuşacağız. Çünkü biz Web3'te çok yeniyiz.
Tabii.
O yüzden daha buralarda aktif olacağız. Onun haricinde de biz şunu vaat ediyoruz. Biz bizimle çalışan herhangi bir oyunu oyuncusuz bırakmayacağız. Ona bir topluluk oluşturacağız.
Bu konuda iddialısınız.
Evet, bu konu aslında şöyle, bizim tüm sözleşmelerimizde 135 farklı sözleşmemizde bu yazıyor. Eğer ki vaadimizi yerine getiremiyorsak herhangi bir dolar almıyoruz.
Para iade mi? <laughs>
O yüzden hep vaatle, yani sözleşmede hep bu KPI'lere göre çalışıyoruz. Blockchain tarafında ise bence 2024 tamamen bizlerin elinde, ekosistemin elinde, irili çaplı, küçüklü büyüklü şirketlerin elinde. Birazcık biz karar vereceğiz 2024'te ne olmak istediğini.
Kesinlikle katılıyorum. Cevaplarınız için teşekkürler Burak Bey. Sizi burada görmek çok güzel. Tekrardan görüşmek üzere umarım.
Teşekkürler, çok sağ olun.